Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. BDV'ye tıkladık. Bakalım içeri alacak. İnşallah kazanırız. Bir JR kazanamadık ya. O JR'leri de kazanırsak var ya çok güzel olacak. Sabah JR'lerine uyuyakalıyorum ya. Bazen nöbetten erken çıkıyorum. Bekleyemem sabah 7.40'a kadar. Yani böyle denk gelirse girmeye çalışacağım sabah JR'lerine ama şu anlık giremiyoruz. Bakalım. Şimdi BDV çeksin. Bir saate çeker herhalde anasını satayım. Tekrar kaydı açarım arkadaşlar. BDV'mize girdik. Hadi bakalım bismillah. <clears throat> Pardon. Mage var mı? Yok. Aa varmış lan bir tane. Adamı es geçtik. İlk killimizi aldık. İkinci kill de güzel güzel güzel. <clears throat> Güzel BDV ya, kazanıyoruz. Oha, hemen çıktılar. İlk BDV'mizi hızlı kazandık. Çok güzel oldu.
Çok iyi. Hızlı bir win aldık ya. Bayılıyorum bu ya. Karus candır. Old'daki görevimizi yaptık. 10M bu. 3.5'da bu. 13.5M. Güzel. Şu anlık 13.5M. Bir de şeyleri kazanırsak JR'lere 8, 8, 16. Bir de Blue 20. Sabah JR'lerine girebilsem var ya. Üf, çok güzel olur ha. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. JR'de görüşmek üzere. Belki o ara FT'ye girebilirim, bilmiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Gece BDW'sine girelim bakalım. Lan JR yine giremedik ya. Lan hep JR vaktinde bir işim oluyor. <laughs> Bir videoda hem sabah hem de akşam gireceğim bakalım. Haydi gir bakalım BDW'ye. İnşallah yine kazanırız ya. Güzel oluyor böyle. Kazanmak var ya çok huzurlu oluyor ya. Ama kaybedince baba herkes birbirine küfür ediyor. Sen niye TP yapmadın? Buff niye geç geliyor? İnşallah onları yaşamadan huzurlu bir şekilde bir BDW yaparız. <laughs> Neyse bir çeksin tekrar kaydı açarım. Haydi bismillah. Oğlum bize bir mele gelmemeye başladı lan. Hep karşı tarafa varıyor gidiyor. Oo güzel kaldı. Bam. Aa ölmedi. Gel buraya tık tık. Tık tık. Aa kim öldürdü lan?
Ben aldım. Başladı. <laughs> Ha iyi çıkmadılar da. Bu lan bir de JR kazansam var ya çok güzel olacak da JR'ye giremiyoruz ki. İyi çıkan yok hala. Aa, geldiler. Uy, hepsi aynı anda bir vurdu. Ses nerede? Gel buraya, gel buraya. Sana uyuz oldum, gel buraya. Lan bir ben öldüremedim yine ya. Es güzeldi. Güzel bir BDW. Karos ne kadar güzel bir şey. O stres yok. Mis yine kazandık. <clears throat> Ve iki BDW'de de şey olmadı bizde. Warrior gelmedi. Yani ben Humanken hep isyan ettiğim nokta şeydi. Karuslar mele. Karuslar da hep mele dolu mele. Bak melesiz de güzel kazandık ya. Güzel güzel bu etkinliklerle bir de JR'lere bir girebilsem var ya tadından yenmez. Bak hala şurada Silver Gem eksik. Şurada da Blue Gem eksik. Onlar da olacak Allah'ın izniyle. İyi 5 tane bile olmuş şimdiden. Mis. JR'de kayıt açarım arkadaşlar inşallah. Hadi bakalım JR'ye tıkladık. Sabah JR'sine umarım alır. Ne tıkladım hiç bilmiyorum ya. Hani hızlı tıklamayı denedim. İnşallah alır. Beklediğime değer. Çünkü deli gibi uykum var. Hadi bakalım. Bunun sesi de hafif açalım.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Aldı. Oh be. Lan full mage mi geldik ya? İyi uyu. Oh, 2 de CC'miz var. Harika. Odaları geçince tekrar kaydı açarım arkadaşlar. Şunları seviyesini verelim. Mage çok ama alırız ya. Hadi bakalım. Bismillah. Oh çok güzel. Bir DC'miz var. Kim DC oldu? CC Free. Of of. İnşallah rakip kolsuzdur ya. Silahsız girmişlerdir inşallah. Diğer türlü imkansız kazanmamız. Üçüncü oda 28. dakika. İyi. Of, yine Lich geldi. Allah'ım ya Rabbim ya. Nefret ediyorum bundan. Hadi bakalım. Şunları da bir keselim. Tekrar kaydı açarım. Hadi bakalım 26. dakikada Deva'dayız. Ran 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 ran. Ya rakip 82 level'dır. Oh, asas da var. Oh. O ulan şaka gibi ya. Ulan human olsam bu kadar warrior yan yana gelmez ya. Geçmiş olsun. GG. Tamam tamam, bitti abi, bitti. Sağlık olsun. Yani Z2'de human Karusların güçlü olduğu yerde kaybettik. Nasip değilmiş.
Ne aldık? Bir black, bir green aldık. Bir black daha alırız. Tamam. Yeter. Silver gem almayalım. Çok güzel bir BDW'miz daha kazanıyoruz. Hemen Wolf'imizi atalım. Tık tık tık. Güzel. İşte mele dediğim buydu ya. Bak iki tane varıyor. Mis. <clears throat> Ey, ucundan kaçtı be. Lan. Nover Party. Mage oldu. Yazık oldu ha. Tam da güzel <laughs> kazanmıştık yani. Kazanıyoruz. Rererere. Sadece bir kişi alabildim ya. Apranak Sage istiyor herhalde. SV hemen. Güzel. Sabahki JR'de böyle olsaydı efsane olurdu ya. Tekrar kaydı açarız. Kazandık zaten, daha bir şey yok. Mis, kazandık. Lan Blue kutu olsa var ya ne şey olur ha. Karımız olur. Neyse şimdi cezaya gidip 50 kill görevini yapalım. Bu bölümde ne kadar kastık hep birlikte göreceğiz. Hala bak Silver Gem koyamadım şuraya ya. Black Gem'e bak. Neyse. Görüşmek üzere şimdilik.
Akşam JR'sine tıkladık. Z2'de. Kaç tıkladım bilmiyorum. Da Human çok az ya. Lan sabah Z2'de ya. Z2'de yenildik. Hadi bakalım inşallah alır. Bir ümitle bekliyoruz. 250. Hadi bakalım. Sonlara doğru tekrar kayıt açarım. Son 7. Hadi bakalım. İnşallah gireriz be. Güzel tıkladım diye düşünüyorum ama kaç tıkladım bilmiyorum. <laughs> Allah kahretsin. İlk bölümde Old Track 3'tü. 5 yaptık. Yeşil kutu 3'tü. 7 yaptık. Black Gem 4'tü. 6 oldu maalesef. Green Gem'de 1'di 2 oldu. Bu bölümde 35-40 M'ye yakın bir kazancımız oldu. Silver Gem hala kazanamadım. Nasip olmadı. İnşallah 3. bölümde nasip olacak. Bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.